Gülsün sen bu Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağ. Kurulur kalplere sevdanın otağı. Kim bilir hangi gönüldür duran. Kurulur kalplere sevda. Kim bilir hangi gönüldür duran. Her göreni göğsüme taksam seni de, kimi ateş gibi yaktı beni de. Her göreni göğsüme taksam seni de, kimi ateş gibi yaktı beni de. Kimi bir nur bakışında söz eder. Kim bilir hangi gönüldür duran. Güldüren, her gün ağlatan kalp sende. Mevsimler gelip geçse, aşk beni senden etse, dünyada hayat bitse, yine ölümsüz kalbimde. İstemem ayrılık, boynumu bük, istemem aşkıma lekesi yüzü. Rüyamda bile Yalnız seni sevdim. İstemem baharda yaprak dökülsün. Aşkın alevse hasretim bir kor. Senin yokluğun kalbime zor. Dünyaya seninle gelmiş gibiyim. Sensiz yaşamayı düşünmek çok zor. Sevden, sevmeden, sen de benim gibi sevdiler. Ömrümün neşesini seninle buldum, kaybedemem. Nerelerdeydin sevgilim, seni kader mi sakladı? Yıllardır özlenen huzur, şimdi beni kucaklasın. İstemem ayrılık, boynumu büksün. İstemem aşkıma leke sürsün. Ben rüyamda bile yalnız seni sevdim. İstemem baharda yaprak dökülsün. Aşkın alevse hasretim bir kor. Senin yokluğun kalbime zor. Dünyaya seninle gelmiş gibi. Sensiz yaşamayı düşünmek çok zor. Hep gözyaşım kederden miydi yarim? Çektiğim kaderden miydi? İçtim hep ona sarıldım yarim. Tek dostum kadehler miydi? Özlerim gitme deseydim yarim, bırakma etme deseydim yarim. Şimdi ardına bakmazdım yarim, elini tutabilseydim. Gülmeyen gözler ıslattı yarim, benim hayalim uslattı. Seni sensiz yaşamam zor yarim, beni de Allah yarattı. Aşka tövbe etmek de zor yarim, bir daha böyle sevmek. Ömrümde bir kere yandı yarim, bu canı sana vermek mi? Aşka tövbe etmek de Yarim bir daha böyle sevmek midir? Ömrümce bir kere yandım. Kalbim bu canı sana vermek mi?
Merkez.
Terk edip gittiğinden beri gönlüme lokma aşk girmedi. Sahipsiz kaldım yalan gibi. Bozgunum bile senden bilir. Yandı mı canım benim gibi? Yaşarken öldün mü mahkum gibi? Yavaş yavaş yaktın hocam beni. Kirli paslı bir hançer gibi. Kader, kader, sen bize nazik davranmadın mı? Kader, kader, sen bize nazik davranmadın.
Ben yok, ben daha hiç şey yapmadım.
Amcamı bir arayayım mı abi?
O oynar. <laughs> Canım ben saklıyorum. Hayır, bir sonraki hafta bir sonraki haftaya saklıyorum. Tamam. Hadi görüşmek üzere inşallah. Ayın 15'ine. Vallahi ben bir vere <laughs>
Arıyor.
Evet, şarkıları kime dinlettik?
Abdullah arkadaşımıza.
Bu Abdullah arkadaşımız nerede?
Çan'da.
Çan'da.
Evet, Çan'da.
Yani Erdek'ten Çan'a şarkı gönderdiniz.
Erdek'ten Çan'a gitti. Evet, evet.
Size kaça mal oldu?
Vallahi şimdilik bir şey yok. Daha sonra bir fatura olur. Bilmiyoruz.
Şimdilik beleş, ilerleyen saatlerde.
Şimdilik bir şey yok. İlerleyen saatlerde
Arkadaşımız Abdullah beğendi mi şarkıları, istekleri?
Evet, daha da şey kaldı yani. Daha da istekli kaldı. Hala bekliyor.
Arabaya <laughs> İstekler tamamlanmadı yani.
İstekler tamamlanmadı. Hala beklemedi.
Evet.
Teşekkürler.
Çıkmaz sokağında köşeyi dönsem ölüm, düz gitsem hayat, gölgeler içinde. Köşeyi dönsem ölüm, düz gitsem hayat, gölgeler içinde.
Geçeceksin. Uzaklarda ağlama, çünkü sen içimdesin. Aklım en güzel yerindesin. Her an seni yanımda, ruhumda duyuyorum. Aşkımla sarhoşum ben, çılgınca seviyorum.